Tabii günlerden beri emekliler bir müjde bekliyordu ama bir müjde çıkmadı. Bir sadaka verir gibi emekliye, o da sadece çalışmayan emekliye 5 bin lira ikramiye verileceği söyledi. Biz grup olarak 15 bin TL verilmesinin doğru olacağını, hiç olmazsa yıl sonuna kadar emeklinin bir müddet nefes alması gerektiğini düşündüğümüzü ifade etmek istiyoruz. Ayrıca dün Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek çok talihsiz bir açıklama yaptı. Emekli maaşlarındaki artış ile ücretlerdeki artışın enflasyonu artırır dedi. Hakikaten tarihe geçecek bir söz. Meşhur Fransa'da ekmek bulamıyorsanız pasta yiyin gibi bir söz bu. Çok talihsiz bir söz bu. Sanki enflasyonu emeklinin aldığı 7500 ya da asgari ücretlinin aldığı maaş enflasyonu yükseltiyor. Enflasyonu yükselten politika, her şeyi bilen, ekonomi ben bilirim diyen, faiz sebep, enflasyon neticedir diyen büyük ekonomistten kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Bu arada şirketlerin karlarına baktığımız zaman bir yılda %400 artan şirket karları Mehmet Şimşek'in gelir politikasını çok bozmuyor herhalde. Karları patlama yapan şirketlerin enflasyona katkısı tartışılmıyor. Ama emeklinin 3 kuruş gelir artışına göz konuyor. Maalesef gücünüz fiyat artışıyla kar patlaması yapan şirketlere yetmiyor. Bedeli emekliye ödetmeye çalışıyorsunuz. Emekliye yapılan ödemeler milli gelire oranı 2016'dan bu yana %7'den %4,5'a düşmüş durumda. Bu mu enflasyona sebep oluyor? Çıkıp Maliye Bakanı açıklasın. Ayrıca verilen ikramiye miktarının bütçe maliyetinin 61 milyar TL olacağı söyleniyor. Kur korumalı mevduatla Merkez Bankası'nın hazinenin geçen yılda bu yana yapmış olduğu toplam ödeme 312 milyar TL. Yani emekliye verilen paranın neredeyse 5 katından daha fazla. Maalesef sadece emekliye verilen para bütçeyi zorluyor. Onun dışında şatafat, israf, kur korumalı mevduat bütçeyi zorlamıyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, emeklinin alım gücüne de bakmak lazım. Rakamlara baktığımız zaman emeklinin durumu daha net görebiliriz. TÜRK-İŞ'in açıkladığı açlık sınırı 13.334 TL. Bugünkü en düşük emekli maaşı 7.500 TL. Emeklinin en temel gıda ürünlerine dahi erişemeyecek hale gelmiş durumda. Nisan ayında verilen 7.500 liranın TÜİK'in enflasyonuna göre alım gücü Eylül'de 5.766 lira düşmüş durumda. Yani 5 ayda maaşının dörtte biri gitmiş. Bu hesabı TÜİK'in bastırılmış enflasyona göre olduğunu da unutmayalım. Nisan ayında 7.500 lira emekli maaşıyla 61 kilo peynir alınıyordu. Şu anda 48 kilo peynir alınabiliyor. Nisan ayında 7500 lira emekli maaşıyla 29 kilo et alınıyordu. Şu anda 21 kilo et alınabiliyor. Nisan ayında 7500 lira emekli maaşıyla 158 kilo nohut alınırken bugün 90 kilo alınıyor. Emeklinin düştüğü durum bu. Maalesef yine 21 yıllık iktidarda karşılaştıralım. En düşük emekli maaşı 2002 yılında 240 TL iken en düşük asgari ücret 184 TL idi. En düşük emekli maaşı asgari ücretin 1.3 katıydı. Geldiğimiz noktada bu hesap yapılsa 1.3 kat olsa emekli maaşının, en düşük emekli maaşının 14.822 TL olması gerekiyordu. Maalesef Avrupa'da en düşük emekli maaşına maaş alan emekli bizim ülkemizde. Belçika'da bir emekli ortalama 1200 euro, Almanya'da 1400 euro maaş alıyor. Türkiye'de ise 254 euro maaş almakta. Belçika'da bir emekli toplam maaşla 120 kilo, Almanya'da 136 kilo, Türkiye'de 23 kilo et alabiliyor. Bunu da takdirlerinize sunmak istiyorum. Bütün bu rakamları göz önüne alındığında emeklinin dertlerinin çözümü 5000 TL ile mümkün değil. Ayrıca dul ve yetimler de çok az yansıyacak. Dul ödemesi 2500 lira, yetim ödemesi 1250 TL olacak. Bunlar ne alınabilir? Bunu da sizin takdirlerinize sunmak istiyorum. Bir diğer önemli haksızlık var ki bunu da gündeme getirmek istiyorum. Çalışan emekliye ikramiye para verilmemesi. Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarına göre Sosyal Güvenlik Destek Primine tabi sigortalıların sayısı Temmuz itibariyle 1.876.000 kişi. Yani bu eşitliğe, anayasaya, çalışma hakkına aykırı bir şekilde bu insanlar 5 bin lira ikramiye verilmiyor. Tam 1.776.000 kişiye git kayıt dışı çalış deniyor. Bu hakikaten kabul edecek bir şey değil. Ayrıca bakın bizde olmayan bir şey daha var. Maalesef Türkiye'de 65 yaş üstü olmasına rağmen 965 bin kişi çalışmaya devam ediyor. Bindiğiniz taksiye bakın, taksicilerin birçoğu 65 yaş üstü ya da sokakta çalışanlara bir bakın, çoğu 65 yaş üstü maalesef. Türkiye'de bir emeklinin Türkiye'ye ya da İspanya'ya, İtalya'ya tatile gitmek için bir aylık maaşın hepsini bile harcamıyor. Bakın bir Alman seyahat sitesinde 19 Haziran 10 Eylül tarihler arasında Türkiye'de bu sene yapılan tatillerin tur rezervasyonlarıyla minimum kişi başı günde 113 euro olarak hesaplanmış. Alman bir işçi emekli bir aylık maaşıyla Antalya'da, Bodrum'da 13 gün tatil yapabiliyor. Peki bizim emeklimiz Antalya'da Bodrum'a otobüs parasıyla gidebilir mi? Bizim emeklinin ne günahı var? Onu da sormak istiyorum. Yine çok gündeme geliyor. Örneğin Ankara'nın itfaiye meydanına gidin ya da Malatya'daki Rus pazarına gidin.
Birçok yerde, birçok ilde, daha doğrusu bütün illerde şu anda ikinci el eşyalar satılmakta. İkinci el buzdolabı falan değil, ikinci el ceket, ikinci el palto, ikinci el gömlek satılmakta. Maalesef emekli ikinci el giysiyi bile giyemiyor. Gözlerimle şahit olduğum birkaç durumu da size paylaşmak istiyorum. Emekliler 10 yıldan beri ceket alamıyor, 10 yıldan beri gömlek alamıyor, 10 yıldan beri pantolon alamıyor. Yine acı bir durumdur ki maalesef bazı emekliler komşularının, ölen komşularının eşyalarına mahkum olmuş durumda. Bunu da Türkiye'nin gerçeği olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine ilginç bir rakam var. 2022 yılında 65 yaş üstü en az 99 kişi iş cinayetlerine yaşamını yitirmiş durumda. Başkanım hemen bitireyim birkaç cümleyle. Yaşamını yitirmiş durumda. Yani Türkiye'de çalışırken ölen emekliler ülkesine çevrilmiş durumda. Emeklilerin almış olduğu 7500 liranın zaten yetersiz olduğunu görüyoruz. Bu 5000 liranın da bir sadaka bile olmadığını söylüyoruz. Bu teklifimizin kabul edilmesini, 15 bin lira olarak kabul edilmesini hepinizden istiyoruz, rica ediyoruz emekliler adına. Ben teşekkür ediyorum.